Arkeolojik keşiflerin her biri bir yerlerde birileri için büyük bir anlam taşır. Ancak tüm arkeolojik keşifler eşit değildir. Bazıları diğerlerinden daha fazla hayranlık uyandırır. Bu videoda sizlere hayranlık uyandıracak muhteşem arkeolojik buluntuları sunmayı umuyoruz. İpin icadı insanlığın erken gelişiminde önemli bir dönüm noktasıdır. Bugün basit bir süreç gibi görünebilir ancak birinin bu konsepti ortaya atıp başkalarına nasıl yapılacağını göstermesi gerekiyordu. Bu fikrin yaklaşık kırk bin yıl önce Almanya'da gerçekleştiğini düşünüyoruz. Bu varsayım, iki bin on altı yılında ülkenin güneybatısındaki Hohle Fels mağarasında bulunan bir ip yapma aletine dayanıyor. Mamut dişinden yapılmış olan bu alet, farklı ihtiyaçlara göre farklı kalınlıklarda ip yapmaya olanak tanıyan dört farklı boyutta deliğe sahip. Daha önce de benzer eserler keşfedilmiş, ancak bunlar soyut sanat eserleri veya ilkel müzik aletleri olarak yanlış yorumlanmıştı. Bu buluntu da aynı şekilde yanlış sınıflandırılabilirdi. Ancak araştırmacılar bitki liflerini deliklerden geçirip bükerek ip yapmanın mümkün olduğunu gösterdiler. Atalarımız bu tekniği ustalıkla kullandıktan sonra zihinlerini tekneler ve evler yapmak için ahşabı iplerle birleştirmek gibi daha büyük konseptlere yönlendirebildiler. Bu, tekerleğin icadı kadar olmasa da neredeyse onun kadar önemli bir gelişmeydi. İngiltere'deki Mast Farm Tunç Çağı yerleşiminin keşfi yavaş ve metodik bir süreç oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında birkaç basit ahşap direk ve eski bir kılıç keşfedildi. Cambridgeshire, Whittlesey'deki alanda daha fazla kazı izni verildi ve iki bin on bir yılında sekiz Tunç Çağı kütük teknesi bulundu. iki bin on iki yılına gelindiğinde burada daha önce bilinmeyen bir kasaba keşfettiklerine emindiler. iki bin yirmili yıllarda bazı tarihçiler tarafından Britanya'nın Pompei'si olarak tanımlanacak kadar önemli bir yer haline geldi. Arkeologlar, Mast Farm'da bulunan eserlerin neden henüz yeni iken terk edildiğini uzun süredir merak ediyorlardı. Şimdi bunun cevabını bulduklarına inanıyorlar. Sitede bulunan yanmış ahşap ve kül analizleri, yerleşimin kuruluşundan sadece bir yıl sonra büyük bir yangın çıktığını ve ardından terk edildiğini gösteriyor. Tahliye o kadar aceleyle yapılmış ki eski evlerde bulunan toprak kapların birçoğu hala yemekle dolu. Tüm bunlar yaklaşık üç bin yıl önce gerçekleşti. Mast Farm, arkeologların bugün hala üzerinde çalıştığı bir zaman kapsülü gibidir. Antik Teotihuacan şehri Azteklerle ilişkilendirilir. Ancak Aztekler onu inşa etmemiştir. Şehir Meksika'da onlardan önce var olan bilinmeyen bir uygarlık tarafından kurulmuştur. Şehir, yıllar içinde sayısız büyüleyici arkeolojik buluntuya ev sahipliği yapmıştır. Ancak iki bin on altı yılında Plaza of the Columns olarak bilinen bölgede bulunan bu keşif kadar etkileyici bir şey yoktur.
Arkeologlar bin altı yüz yıl önce gömülmüş bir kadının kalıntılarını buldular. Şaşırtıcı bir şekilde bu kadının protez dişleri vardı. Daha da şaşırtıcı olanı bu protez dişlerin çoğunlukla pirit ve serpantinden yapılmış taşlardan oluşmasıydı. Kadının kafatası da sıra dışıydı. Yapay olarak uzatılmıştı. Bu tür modifikasyonlar genellikle Meksika'nın güneyi ve Orta Amerika ile Maya kültürleriyle ilişkilendirilir. Azteklerle değil. Uzmanlar taş dişlerin kadının çene kemiğine nasıl bağlandığını bile tam olarak anlayamıyorlar. Ancak sürecin son derece acı verici olduğu kesin. Dişler iyileştikten sonra bile ağzında rahat hissetmediğini hayal edebiliyoruz. Muhtemelen pirit dekoratif nedenlerle seçilmişti. Eğer öyleyse bu işlevden çok forma önem verilen bir durumdur. Kanunlara saygı, medeni bir toplumun sürdürülmesinin en önemli ve temel unsurlarından biridir. Herhangi bir ülke veya kültürün kuruluşunda bir yasa kodu oluşturmak hayati bir adımdır. Ancak bu kavramın ne kadar eski olduğunu duyunca şaşırabilirsiniz. Bu, Babil Kralı Hammurabi'nin adını taşıyan Hammurabi kanunlarıdır ve yaklaşık üç bin sekiz yüz yıl önce hüküm sürmüştür. Dünyanın en eski eksiksiz yasa ve hukuk ilkeleri seti olarak kabul edilir ve modern çağın hukukçuları tarafından hala büyük hayranlıkla incelenir. Hammurabi steli, bazalt bir blok üzerine yazılmış iki yüz seksen iki yasayı içerir. Metin, temel medeni yasalardan kabul edilebilir ticari uygulamalara kadar her şeyi kapsar ve belirli suçlar için belirlenmiş para cezaları ve cezaları içerir. Akatça yazılan metnin ön sözü, yasanın güçlünün zayıfı ezmesinden korunmak için tasarlandığını belirtir. Tekrarlayan bir tema, bir kişinin suçlu olduğu kanıtlanana kadar masum sayılma hakkına sahip olmasıdır. Bu ilke bugün de çoğu ülkede geçerlidir. Stel, yaklaşık üç bin iki yüz yıl önce Elam Kralı Şutruk Nahunte'nin güçleri tarafından çalındı. Ancak bin dokuz yüz bir yılında Fransız madenci Jean-Vincent Scheil tarafından yeniden keşfedildi. Ocak iki bin on altıda Von Berry ve Shirley Osborne, Karayip Adası Montserrat'ta bir yürüyüşe çıktılar. Yürüyüş sırasında yosunla kaplı bir kaya yüzeyinde eski görünümlü bazı oyma şekiller fark ettiler. Merakla gördüklerini yerel arkeologlara bildirdiler. İyi ki de öyle yaptılar. Çünkü oymaların antik petroglifler olduğu doğrulandı. Böylece bunlar adada bulunan ilk antik petroglifler oldu. Bu petrogliflerle Saint Vincent ve Saint Kitts gibi diğer Karayip adalarındaki glifler arasında benzerlikler vardır. Benzerlikler bunların kesinlikle aynı kültürün eseri olduğunu söyleyecek kadar güçlü değildir. Ancak bu güçlü bir olasılıktır. Bilim insanları için petrogliflere kesin tarihler vermek çok zordur. Ancak bunların bin ila bin beş yüz yıl arasında bir yaşa sahip olduğuna inanılıyor. Bazıları geometrik şekillerken diğerleri hayvan veya hatta insan figürleri olarak yorumlanabilir.
Montserrat'a ilk yerleşenlerin yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce geldiği düşünülmektedir. Bu nedenle bu işaretler orada yaşayan ilk insanların eseri değildir. Ancak resimsel iletişim biçimine sahip ilk kültürün eseri olabilir. Büyük arkeolojik keşifler inşaat projeleri sırasında ortaya çıkma eğilimindedir ve bu durum İspanya'nın Tomares kentinde rutin bir pompalama işlemi sırasında devasa bir antik Roma sikkesi koleksiyonu bulunduğunda da geçerliydi. İşçiler, sızdıran su borularını tamir etmeye çalışırken altı yüz kilogramdan fazla ağırlığa sahip bronz sikkelerden oluşan büyük bir koleksiyon ortaya çıkardılar. Sevilla'daki müzenin yöneticisi Ana Navarro, yaklaşık bin sekiz yüz yıllık bu muazzam sikke yığınının benzersiz olduğunu, çünkü sikkelerin mükemmel durumda olduğunu ve genel dolaşıma hiç girmediklerini gösterdiğini söylüyor. Bunların bir bankaya ait olması veya askerler ya da memurlar için ödeme yapmak üzere bir devlet kurumu tarafından tutulması mümkündür. Tüm deneyimine rağmen bu büyüklükte bir sikke koleksiyonunun nakit değerini belirlemekte zorlanıyor. Sadece birkaç milyon euro değerinde olduğunu söylüyor. Sikkelerin bazıları değerlerini artırmak için gümüşle kaplanmış görünüyor ve muhtemelen basıldıktan hemen sonra bu şekilde bir araya getirilmişler. Daha sonra nasıl unutuldukları ve gömüldükleri bilinmiyor. İyisiyle kötüsüyle hepimiz Twitter'ın logosuna aşinayız. Bir kuş ve dünyanın en tanınan sembollerinden biri. Twitter iki bin altı yılında kuruldu ancak logosu çok daha eski görünüyor. Bu taş üzerine işlenmiş Twitter logosu iki bin altı yılında Fransa'nın güneybatısındaki Dordogne bölgesinde bir kurtarma kazısı sırasında keşfedildi. Uzmanlara göre bu kuş oyması yaklaşık otuz beş bin yıllık. Bir çakmak taşı parçasının üzerine kazınmış ve bu dönemden bir oymaya göre şaşırtıcı derecede doğal bir görünüme sahip. Arkeologlar sitede birkaç başka oyma daha buldular ancak hiçbiri bunun kadar doğal ve figüratif değildi. Aslında kuşun keşfi açık hava Aurignacien sitesinde figüratif sanatın ilk kez bulunmasını işaret etti. otuz beş bin yıl önce birinin olup çocuklarına söylemelerini ve onların da kendi çocuklarına ve torunlarına söylemelerini ve böylece bir kuşun sosyal medya uygulaması için gerçekten havalı bir logo olacağını hatırlatmalarını önermiyoruz. Bu saçma olurdu. Ancak bu keşif iki bin üç yılında manşetlere çıktı ve Twitter sadece üç yıl sonra kuruldu. Tesadüf mü? Kararı size bırakıyoruz. Şimdi de Löwenmensch figüründen bahsedelim. Bu inanılmaz antik heykel Almanya'daki bir mağarada bulundu. Genellikle aslan adam olarak bilinen bu fil dişi heykel bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hohlenstein-Stadel mağarasında keşfedildi. Bulunduğu katmanda yapılan karbon tarihleme testleri yaklaşık kırk beş bin yıllık olduğunu gösteriyor ve onu dünyanın bilinen en eski sanatsal temsil heykeli yapıyor.
Uzmanlar bunun muhtemelen üst paleolitik dönemde bu bölgede yaşayan Aurignacien kültürü tarafından yapıldığına inanıyor. Figürün anlamını yorumlamak imkansız ve sembolik anlamı hakkında tahmin yürütmek büyük ölçüde anlamsız bir çaba. Uzmanlar heykelin hangi cinsiyeti temsil ettiğine, hatta bir cinsiyeti olup olmadığı konusunda bile anlaşamıyorlar. Fransa'daki antik mağara resimlerinde Löwenmensch figürüne biraz benzeyen figürler var. Ancak benzerlik kesin bir bağlantı kurulacak kadar güçlü değil. Daha fazla bilgi olmadan sadece onu yaparken gösterilen sanata hayranlık duyabiliriz. İnanılmaz değerli bir hazine bulmak heyecan verici olmalı. Ancak tarihi değiştiren bir antik hazine bulmak herhangi bir arkeolog için en büyük heyecan olmalı. Dennis Holm, iki bin on altı yılında kendi ülkesi Danimarka'da Onslev'de metal dedektörüyle gezerken küçük bir altın haç bulduğunda bu heyecanı yaşadı. Bulduğu şeyin önemli olabileceğini hemen anladı ve bir uzmanla görüşmek üzere Ostfins Müzesi'ne koştu. Uzman Melin Beck, haçın erken onuncu yüzyıla ait olduğuna inanıyor. Bu da onun Jelling taşlarından önce Danimarka'da var olduğu anlamına geliyor. dokuz yüz altmış beş yılında dikilen bu taşlar bugüne kadar ülkedeki Hristiyan sembollerinin ilk örnekleri olarak kabul ediliyordu. Resmi kayıtlara göre taşlar, Harald Bluetooth'un Danimarka'yı resmen Hristiyanlığa geçirdiği günü işaret ediyor. Ancak Dennis'in keşfi, ülkede en azından birkaç inananın onlarca yıl öncesinde bile mevcut olduğunu gösteriyor gibi duruyor. Hristiyan misyonerlerin onuncu yüzyıldan önce ülkeyi ziyaret ettikleri biliniyor. Ancak misyonerler böyle gösterişli bir şey takmazlardı. Belki de inanç Harald Bluetooth bunu resmileştirmeden önce zaten yaygındı. Nisan iki bin on beşte Çin'in Nanchang kentinde bilim insanları tarafından açılan tabut, efsanevi Haihun Markisi Liu He'ye ait? Yaklaşık on yıl sonra uzmanlar hala emin değiller. Ancak öyle olmasını umuyorlar. Tabutun içindeki Çince yazılar Liu He'nin adını yazıyor ve mezarın başka yerlerinde bulunan birkaç madeni para ve mühürde de aynı isim var. Tabutun içindeki kişinin kimliğini henüz doğrulayamadılar ancak başka yerlerdeki kanıtların zenginliği, örneğin at nalı şeklindeki altın külçeler de dahil olmak üzere başka birisi çıkarsa şaşırtıcı olurdu. Tarih, Liu He'nin ölüm sebebini kaydetmiyor. Ki bu şaşırtıcı çünkü o sadece eski bir imparator değil, aynı zamanda İmparator Wu'nun torunuydu. Belki tabutun içindeki kalıntıların daha fazla incelenmesi bu konuda ışık tutabilir. iki bin on üç yılında Rusya'nın güneybatısındaki Kafkas Dağları'nda, Stavropol yakınlarında antik bir Saka mezar höyüğünün içinde altın kaplardan oluşan bir koleksiyon bulundu. iki bin on altı yılında kaplar üzerinde yeni testler yapıldı ve bu testlerin sonuçları bunların niçin kullanıldığı konusunda tarihçilere yeni bir bakış açısı sağladı. Kaplarda hem afyon hem de kenevir izleri bulundu. Görünüşe göre iki bin dört yüz yıl önce Sakalar uyuşturucu kullanıyorlardı.
Eserlerin bir mezar höyüğünün içinde bulunması, maddelerin bir cenaze töreninin parçası olarak tüketildiği anlamına gelebilir. Ancak bu kanıtlanamaz. Ancak Yunan tarihçi Herodot'un yazı kayıtları, bir Saka kralının cenazesi sırasında arınma töreninde kenevir kullandıklarını bizzat gözlemlediğini belirtir. Kapların yan taraflarına oyulmuş sahneler de alışılmadık. Yaşlı adamların genç savaşçıları öldürmelerini tasvir ediyor. Tarihçiler bunların anlamından emin değiller. Altının kalitesi, bunun kraliyet kanına sahip birisinin mezar höyüğü olduğunu oldukça olası kılıyor. Belki de afyon kullanmak kraliyet ailesine özgü bir ritüeldi. Bazı keşifler hem şaşırtıcı hem de harika olabiliyor. Örneğin yakın zamanda Danimarka'da bulunan bu küçük altın spiral koleksiyonuna bir bakın. Danimarka daha önce de arkeologlar tarafından birçok Tunç Çağı altın hazinesiyle tanınmıştır. Ancak daha önce bunun gibi bir şey bulunmamıştı. iki bin adet bükülmüş altın telden oluşan bu hazine daha önce keşfedilmemişti. Spiraller Boeslunde'de bulundu. Burası tarih öncesi insanların tanrılardan ödüllendirilmeyi umarak altın sunular getirdiği bir yer olarak düşünülüyor. Ancak bu eserlerin böyle bir amaçla kullanılması olası değil. Yaklaşık üç bin yıllıklar ve muhtemelen kabile rahiplerinin veya krallarının giysilerinde dekoratif öğeler olarak kullanıldılar. Güneşin gücünü simgelemek için. Ancak bu kadar çok sayıda olmaları ve aynı yerde saklanmaları hala bir gizem. Her bir katı altın tel ince ve ortalama uzunluğu iki buçuk santimetre olsa da hepsi bir araya geldiğinde koleksiyonun ağırlığı iki yüz elli gramı buluyor. Bu da satıldıkları takdirde son derece değerli olacakları anlamına geliyor. Ancak şimdilik halka açık bir şekilde sergileniyorlar. Kanalıma abone olun, bildirim zilini açın ve kanalımda yeni videolar izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler ve yakında görüşmek üzere.